Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Amongus oynuyoruz. Bir el atıp videoyu kapatacağım. Yanımda Alperen var. Alperen konuş.
Ben de Among Us'a gireceğim şimdi, beraber oynayacağız.
Evet. Ee, bu benim ikinci videom. İlk videom yükleniyor. Onu yapmakta birazcık zorluk çektim. Ama ikinci videom inşallah çok da zor olmaz. Hadi Alperen gel gir.
Tamam, giriyorum.
Ben online oynayacağız. Bu arada siz de Ee, sizle de oynayabilirim. Arkadaş olalım isterseniz.
Arkadaş olmuyor ki.
Ha?
Sadece arkadaş olmuyor ki, sadece aynı odaları girebiliyoruz.
Yani arkadaş olmak yanlış söyledim. Arkadaş olmayacağız. Ama sadece şey olacak yani. Aynı odada oynayacağız.
Tamam, ben ben kod ben kod ben kod ben koda gireceğim.
Siz söylerseniz. Ee, şimdi gireceğiz. Find Game Online. Find Game'e bastık ve girdik. Alperen kodu gösteriyorum.
Yeter. B P.
Ve
Geldim.
evet geldi.
Renk mek fark etmez.
Ee, ben rengimi ben de ben blue, kapalı mavi yaptım ya.
Ya da fark eder. Gri yaptım. Gri yaptım ben rengimi. Sen? Boş ver. Ha, ama açık mavi var mı ya?
Yok kanka, kapalı mavi.
Crewmate'im ben de.
Bir imposter varmış arkadaşlar.
İkimiz de crewmate'iz.
Evet. Keşke şey olsaydık, imposter.
Evet. Ama bir imposter var.
Evet. Yani çok zor olmayacak. Bir imposter zor olmayacak. Biri bastı hemen.
Evet. Bu imposter değil kesin. Bir şey olmamasına rağmen bastım.
Bence ilk önce bir şeyden şüpheleniyorum ben.
Ben basa reportlayan adamdan şüpheleniyorum.
Ben de o yüzden ben oyumu vereceğim ama ilk önce bir sormak istiyorum. Buradan hemen gelip şunu şuraya alalım. Buradan hemen gelip buraya gelip sormak istiyorum. Ve verelim oylarımızı Alperen.
Ben verdim. Bak bu bu.
Evet. Verdim. Galiba o da bir şey anlatmak istiyor ya da imposter zamanımızı yemeye çalışıyor.
Bence
İkisinden biri.
bir tek şu oy vermedi. Bu.
Ee, evet, o oy vermedi. O da oy verirse başlayacağız yeniden. Ama galiba şeyi vermeyecek yine. Oy vermeyecek. Bizi bekletecek bu kadar galiba.
Hmm, evet. İsterseniz e, böyle videoyu durdurma yok ki lan.
Ee, ben başlayınca size hemen geri döneceğim. Ama bir saniye durun. Oyun başlayacak galiba.
Gerek yok, evet yok. Başlayacak şimdi. Yani kesmeme gerek yok. Ke- kesip uğraşma gerek yok yani. Bu arada birazcık bekledik. O yüzden üzgünüm. Ee, hala bekliyoruz. otuz saniye kaldı. otuz beş, otuz dört. Galiba e, şey bu. E, şey kalmış. Neydi onun adı ya? Neydi?
Hey neydi? Söylesene.
Adını unuttum kanka.
Neyi nasıl? Bir anlat.
E, galiba şeydi.
Imposter mı?
Ya yok, imposter değil galiba. Ee, şey.
Başlıyor.
Başlıyor, evet. Başlıyor. Thanks.
Bence ona oy verecekler. Ve
Bence evet, herkes ona oy verdi ve oyunu
oyundan veda ediyor oyuna.
galiba oyundan gitti.
Elveda diyor.
Imposter değilmiş ama.
Imposter değil mi?
Hala bir imposter daha var.
Ben şu e, görevimi yapmaya devam edeceğim.
Bence bir tane kişi şeymiş galiba. Bir tane kişi böyle duruyor. <coughs> Ondan şüphelenmiyorum çok fazla çünkü o öyle duramaz.
Komple
Yani bence o oyundan çıkmış. Bir daha bir bakalım şeye. Evet, o iki kişi galiba şey. İki kişi yerinde duruyor. Diğerleri herkes oynuyor ama ben iki kişiden şüpheleniyorum. Alperen, sen kimlerden şüpheleniyorsun?
Ben hiçbirisinden şüphelenmiyorum şu an. Biz kameradan bakıyorum.
Ha, gördüm o kanka onu ben. Arkadaşlar diğer oyunumuz hangi oyun olsun? Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Ben iki kişi oynadığımız için yani biri, birimiz birimiz ölürse diğeri hepimiz hep gördüğü için e, yani çabucak kazanırız. Yani birimiz ölürsek bana söyler ya da ben ona söylerim. Hemen kazanırız yani. Bizi öldürürse biz kazanırız. <coughs> Ama arkadaşım Alperen'i öldürürse işte sıkıntı.
Kim kameralardan bakıyor? Kameralardan bak. Ben sana söylerim kim beni öldürürse.
Çünkü yok, beni öldürürlerse sıkıntı. Çünkü onun şeyi yok.
Oğlum sen de mi kameradan bakıyorsun?
He?
Sen de mi kameradan bakıyorsun?
Yok kanka.
O zaman imposter olabilir mi?
Bakalım kameralara.
Herkes gözetliyor.
Hmm. Burada biri geliyor.
Monkey
Aa, iki kişiden biri Shibuyan galiba e, o şey değilmiş. Oynuyormuş hala.
Şimpanzini bananini.
Çok komik.
Ma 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 amaniti Come on, come on.
Birisi hiç hiç impostor hiç kimseyi fıçıklamıyor arkadaşlar.
Ne? Evet.
Bu arada biz öldürmek demiyoruz, fıçıklama diyoruz.
Evet.
Ee,
Biz ona fıçık diyoruz.
evet.
Task completed yaptık.
Ya kanka bu arada bizim görevler kaç tane? Benim iki tane kalmış ama yenilenecek galiba. Çünkü
Benim benim hiç şeyim kalmamış galiba görüyorum.
kanka bir görevim vardır yani elinde sonunda.
Baksana adam, bu adamla biz olmayız ya. Adam A F K yani.
Kanka yani ben bilmem. Ya şu görevi yapamadım, bekle. Heh, yaptım.
Task complete.
Task complete. Hiç kimseyi de öldürmüyor şu anda imposter.
Fıçıklamak değil mi o? Oh, vent, vent attı impostor.
Kanka
Impostor'u gördüm.
kanka koş koş.
Vent attığını gördüm.
Koş. Koş. Alpen ben ben basarım, ben basarım, bana bırak.
Sen bas.
Kimdi?
Dur bir dakika. Bak şu şu.
Bekle dur. Basalım.
Ya ben basacağım.
<laughs> Bastık.
Bak şimdi bak bu bu.
Hiç kimse yok ama
Bak bu.
hemen yazalım.
Bu bu bu.
Bir saniye.
Vent attığını görmüştüm. Blue Peot.
Hemen.
Blue Peot vent attı.
Roll not yazıyor. Arkadaşlar bunun bir şeyi var mı? E, not diyor.
Ee, ona ver. Oyu ona ver.
Kim? Kim? Kim?
Bu bu vent attığını gördüm oğlum.
Yeşil.
Kendi gözlerimle gördüm. Yemin ederim.
Ama herkes başka birisine veriyor kanka ya.
Ben ondan şüphelenmiştim. Kesin sana verecekler ha.
Neden? Yok kanka, benden hiç kimse şüphelenmiyor.
Bakalım.
Arkadaşlar bu arada size e, tahminlerinizi söyleyin. Do doğru bilene kalp atacağım.
Evet.
Yanlış bilene de bir şey olmaz.
Senin kaç abonen var lan?
Hı?
Senin kaç abonen var?
Bilmiyorum.
Yat kızım yat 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 yat.
Benim abonem böyle at, e, elli altılarda falan.
Yok yenge.
Neden?
Benim abonem elli altılarda falan.
Neden?
Sana yeşil şimdi kafayı takarım.
Abonem elli altı falan.
Ha. Arkadaşlar az önce bir amcam geldi, ses çıktı. Onun için özür dilerim. Biz yapmıyoruz yani. Onlar geldi. Kardeşim var yanımda, onun için. Yani sorun değil değil mi sizin için?
Meme.
Ben oyumuzu verdik ama hala <coughs>
Ee, bak bu A F K o yüzden. Çıkmıyor bir de. Nasıl çıksın?
bari çıksaydı ya.
Hı hı. Çok kötü. Sizi bekletiyoruz. Özür dileriz.
Bari oyundan atsaydı şey.
Hı hı.
otuz saniye var ama otuz saniyenin otuzu da hiç geçmiyor gibi.
Evet.
On glitch went in admin.
Yalan yalan atıyor.
Harbiden.
O, o ne glitch'e sensin ha.
Biliyorum kanka, o yüzden işte.
Kendisi vent attı aslında. aslında.
Imposter. Doktor. Crewmate.
Blue Peut oğlum, Blue Peut. Blue Peut.
Ha?
Blue Peut. Blue Peut. Blue Peut bak şu şu. Bu.
Dur. Ya oğlum post lampı attılar ya.
This is the
Ya bence Blue, Blue Bot'tu ama.
Oğlum. Bak imposter değil.
Bak değil işte.
Bak arkadaşlar kendi gözümle gördüm. This is the end.
Ve yani vent atınca bu kadar apaçık belli oldu. Ama bir tane imposter varmış.
Ama hiç kimse yoktu. Hiç kimse yoktu ama.
Kanka keşke şey yapabilseydik. Ben, ben de not yazıyor sadece şey olarak.
Not hayır demek. Imposter değil gibi.
Evet işte. Evet yani ben zaten imposter değil diyor.
This is the end.
Bu arada abone ve like atmayı unutmayın.
Admin odasına bakacağım.
Ben bu arada çok like istemiyorum. İzleseniz yeter benim için. Bir saniye, hop hop hop.
This is the end. Bak imposter'a bakacağım. Imposter beni öldürmesini öldürmesini öldüreceğim kendimi.
Ben de bütün görevler bitti.
Sizin için sizin için kendime veda edeceğim derken. Oğlum ya da etmeyeceğim çünkü görevleri yapın.
Alperen Alperen bir şey.
Görevlerin bitmesine çok az kalmış. Sabote. Sabote atmış birisi.
Oo, arkamdan biri geliyor.
Oğlum o imposter değil. O Blue Peut imposter. O ne lan?
Burada şey oluyor.
Oğlum ya ben de onu yapmaya çalışıyorum. Oğlum o ne ki? Ben o ben bu görevi hiç anlam veremiyorum. Yapmışlar. Oğlum yapmışlar.
Yaptılar.
Aç kapıyı.
İnşallah bu arada şey olmaz ya. Kanka bu böyle miydi?
Evet.
Ben hiç fark etmedim ya. <clears throat> Admin yerinden bir bakalım. Kafeteryada iki kişi, bir kişi olmuş. Oo, Blue Boy'la yakınlaştı. <gasps> Kaç.
Oo.
Blue Poet hiç kimseyi şey yapmadan birazcık tüyelim buradan. Ama yani dediğim gibi bir tane imposter olması zorluyor yani. Sadece birisini öldürürse direkt görünür ve kaybeder. O yüzden hiç kimseyi öldürmüyor.
This is the end.
Imposter al işte, görev çıktı bana.
Sana değil lan. Herkese. Blue Pot'u gördüm admin, admin odasında.
Ee, evet. Ha doğru. Herkese değil mi? Ok tamam. Bu arada herkes şu anda şeye geliyor. Ben aşağı doğru ineceğim. Aşağıda görev var.
Ahmet. Bak düşme ha.
Heh. Herkes oraya gidiyor ya. O görevi yapmaya gidiyor.
Yapmışlar ki.
Yapmamışlar kanka. Yapmışlar mı?
Yaptılar.
Biri mi?
Bak biri bastı, Blue Pot'a ver oyu yine.
Kanka bu sefer yazmayı deneyeceğim ya.
İsmi Blue Pot ama kendisi pembe.
O ne kalacağım imposter diyor. Bekle dur. Bekle.
Pembe.
Nasıl pembe? Pembe değil ki.
Kırmızı.
Crewmate değil.
Kay, o doğru doğru.
Kanka crewmate değil.
Hı hı, doğru, ben de bir an e, korktum ha.
Kanka vent attı ya adam.
Oğlum sen görmedin ki ben görüyorum. <laughs> Şaka şaka.
Ama kanka sen söyledin bana.
Tam diyebilirsin diyebilirsin şaka.
Ama adam harbiden de vent attı.
Evet ama ben tat. Sen görmedin ama ben gördüm.
Evet gördüm.
Ama hiç kimse yoktu yani. Onlardan ondan hiç şüphelenmiyorlar. Bir de adam hep e, şey kameralardan bakıyor değil mi ya?
Skip vote diyorlar ya.
Hmm, this is the end. İnşallah reportlayan kişi e, bizim, bizim şüphelendiğimiz adama verir değil mi? Değil mi?
Hı hı.
Ben bundan da şüpheleniyordum aslında.
Ben de de vent attı deyince sen ben fikrimi değiştirdim. <coughs> Ben
Sen aslında kimden şüpheleniyordun?
ha?
Sen aslında kimden şüpheleniyordun?
Kanka ben ya ben normalde şundan şüpheleniyordum. Bekle.
Ee, ismini söyle de. He, e, Sülüs Report.
Ee, ben Ahmet'ten şüpheleniyordum.
Ben hem Ahmet'ten şüpheleniyordum hem de e, Suluş Bey. Yani şu reportlayan kişi. I am not imposter.
Ben impostor değilim diyor.
Evet doğru.
Ben onu o olduğunu sanıyordum ya.
Şimdi şu, e,
<coughs> Ama şimdi ne olduysa garip bir şey oldu.
herkes şimdi Sin Ivan'a verecek ya değil mi?
Niye?
Bak buna verecek herkes kesin.
Kanka yirmi yirmi saniye var ama hala şey yapıyorlar ya.
Sin Ivan. Herkes ondan şüpheleniyor. Bak şu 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 af ay kendimi niye gösteriyorum bak.
A F K o.
Bu e, timsahlı kafalı gibi.
O, o bu arada kardeşim geldi. Boş verin onu da. Bu arada bu arada şey var ya. O oyunda
Aras.
ya,
Aras yürü git.
<laughs> ya konuşuyor bizim şey.
Ne?
Onu onu boş verin de. Ee, verdi oyu Blue Put gitti. Blue Put gitti.
Gitti. Bak reportlayan kişi de şüphelenmiş.
Üç kişi verdi. Ay, bu arada kardeşim konuşuyor. Onların için de özür dilerim.
Evet. Imposter.
Imposter evet. Yani şey attı ya.
Ya Aras kapa kapa. Victory.